Evet, bugünkü konumuz, videomuzun konusu e, ekinoks günü. Ekinoks günleri aslında yirmi bir Mart ve e, diğer mevsimlerin başlangıcı olan, olan yirmi bir Mart, e, yirmi bir Haziran, o terazi için yirmi bir Eylül, Oğlak için de e, yirmi bir Aralık günleri. Bunlar mevsimlerimizin başlangıç tarihleri. Tropikal zodyağa göre astrolojinin kullandığı bütün mevsimlerin başlangıç tarihleri. Ve bu tarihlerin en başında tabii ki yirmi bir Mart'ta Güneş'in Koç burcuna giriş yaptığı sıfır derecede olduğu pozisyon bizim için ilkbaharın başlangıcını müjdeliyor. Ya da Nevruz günü, ilk gün deniyor buna biliyorsunuz. Ve astrolojide bunun çok özel bir anlamı var. Çünkü mundane astrolojisinde, yani ülkeler astrolojisinde bugünün haritası çıkartılarak, ülkelerin haritaları üzerine konarak, sinastr yapılarak o ülkelerin önümüzdeki altı ay içerisinde neler olabileceği, politik, toplumsal, e, ekonomik anlamda hani ülke halkının başına neler gelebileceği hakkında bize bilgiler veriyor. Dolayısıyla biz de bu sene içerisinde bu yirmi bir Mart gününün e, haritasını çıkardık. Sadece bu seneye özel yirmi Mart'ta bu, bu tarih gerçekleşiyor, bu kavuşum gerçekleşiyor. Güneşin sıfır derecede Koç'a e, girmesiyle. Bu da e, Güneşin yörünge etrafında döngüsü tam yuvarlak olmadığı için, elips olduğu için e, buradaki sapma, bir günlük sapma bundan e, farklılık gösterebiliyor yıllar içerisinde. Dediğim gibi bu sene iki bin yirmi birde yirmi Mart'ta bu kavuşum gerçekleşiyor. Ve bu kavuşum gerçekleştiği anda sıfır derece Koç'ta e, Güneş olabilecek en güzel yerde. Çünkü Koç burcunda Güneş yüceliyor. Demek ki hani bir sene bitmiş, artık bundan sonra hani önümüze bakalım. Herkes için bu durum aynı. E, ne yapabiliriz? Neler yapacağız? Nasıl yeni, yeni fikirlerimiz, yeni projelerimiz, e, yeni niyetlerimiz, isteklerimiz ne olabilir? E, bu konuda bize bir fikir veriyor. E, bunlar ne kadar bize e, bizi motive edecek, bizi daha bir üst seviyeye çıkartabilecek, bunlara bakıyoruz. Anın haritasını çıkartıyoruz. Aynı anda bir de e, ekinoks günü, yirmi Mart günü astroloji e, sevenler, e, astroloji günü diye tespit edildiği için tüm astroloji severleri, bu konuda emek veren arkadaşlarıma e, da gününü kutlamak istiyorum.
Koç burcunda diye bahsediyoruz. Güneşin Koç burcuna girmesiyle ne demek? Koç burcu zaten zodyağın ilk burcu. Ee, en acemi fakat en e, risk almak isteyen, e, motivasyonu en yüksek olan, girişim gücü ve de cesareti en fazla olan pozisyondur. Güneş içinde bizim amaçlarımız, hayatta yapmak istediklerimiz, e, dünyada nasıl parlamak istediğimizle alakalı. Tabii ülkeler açısından da aynı pozisyon e, yorumlanır. Ve ülkeler açısından da Güneş, ülkelerin başkanları, genel e, cumhurbaşkanları, yöneticileri, otorite konumunda olan insanları bize e, gösteriyor. Dolayısıyla Güneş'in pozisyonuna bakacağız. Kendi haritamıza e, geçmeden evvel genel olarak bir haritaya bakalım. İstanbul, İstanbul değil tabii ki Ankara'ya göre, e, Ankara koordinatlarına göre çıkartılmış haritaya baktığımız zaman da Yengeç Burcu yükseliyor. Bizim kendi Türkiye haritamız da zaten Yengeç Burcu. E, Güneş de Koç da onuncu evimize e, denk geliyor. Hem kendi o günün haritasında Güneş onuncu evde konumlanmış durumda. E, ve bunun da yöneticisi Güneş Koç'ta olduğu için Mars'a bakmak zorundayız. Mars da İkizler'de. Ne demek bunlar? Güneş otorite, yani bizi yöneten yöneticilerimiz onuncu evde parlamak istiyorlar. Önümüzdeki altı ayın gündemi ne konuda parlayacaklar? Kendi güçlerini, otoritelerini ortaya koyup bunu göstermek isteyecekler. Bunu sonuna kadar kullanmak isteyecekler demektir. Yöneticisi Mars'a bakıyoruz tabii ki. Mars İkizler'de ve on ikinci evin tam girişinde. Türkiye haritasında da on ikinci evine denk geliyor. Bunun anlamı tabii şu anki gündem pandemi. İlk sırada konuşacağımız konu. Çünkü Mars İkizler'de akciğerlerle alakalı, nefes almayla alakalı, hava burcu zaten, alerjiler, astımlar veyahut da zor, zor nefes almakla alakalı bir gösterge. Ve Mars saldırmak demektir zaten diğer göstergelerin yanında, hani motivasyon, cesaret evet ama hastalık anlamında da hani saldırıya uğramak anlamında geliyor. E, o on ikinci evde pozisyonlanmış bir Mars, on ikinci ev hastaneler, hapishaneler, kapalı yerler, e, yardıma muhtaç olan yerler, belki de bakım evleri. E, demek ki orada bir Mars pozisyonlanmış. Bu konularda gündemimiz fazla artacağını gösteriyor. Pandeminin birazcık daha fazla belki hızlanabileceğini gösteriyor. Daha fazla hareket edebileceğini gösteriyor. Çünkü Mars ikizlerde ve ikizler hava burcu. Hava burcu ne demek? Havada yayılan şeyler demektir. Demek ki havadan yayılan bu e, virüslerin, e, vakaların daha fazla olabileceğini gösteriyor. E, ve güneşe de bakıyoruz. Güneşin yanında bir Şiron pozisyonlanmış durumda. E, sol bir tarafında Şiron, bir tarafında Venüs.
Ee, Şiron yine Koç burcunda ve Şiron yine yaralanma ile ilgili. Koç'ta kan, kesik e, veyahut da yara alma ile alakalı bir gösterge. Güneşin yanında olması iki şekilde yorumlanır burada. Hem yara almak hem de biliyorsunuz Şiron'un diğer bir göstergesi e, şifa vermek de anlamında. Demek ki bazı vakalar, bazı vakalar artacak, bazı vakalarda e, şifalanacak. Veyahut da e, bu Mars'la ilgili, Mars'ta iğne olmak da demek öyle bir gösterge. Demek ki bu aşıyla da alakalı bazı e, veriler bize veriyor. E, aşıların belki de daha fazla yaygınlaşması, daha fazla insana ulaşması, e, bu aşılarla ilgili nispeten bazı iyileştirmeler görmemiz, başka diğer bir sürü alternatiflerin çıkması, onun dışında fazla, başka buna benzer tedavi e, olanakların çıkması demek. Ama aynı anda da hava burcunda bu kadar e, gezegenin olması ve on ikinci evde olması da bu salgının daha fazla artabileceği konusunda da bize bilgiler veriyor açıkçası önümüzdeki altı ay. Bir sonraki ekinoks Eylül'de, yirmi bir Eylül'de Terazi burcunun sıfır derece Koç e, Güneş geldiği zaman e, onun da haritasını şöyle bir göz gezdirdim. E, orada da e, oldukça gerilimli açılar var. Dolayısıyla bu sene bu pandeminin oldukça e, gündemde kalacağını ve eskisi kadar olmasa bile bu kadar ölümlerin olmayacağı kesin ki zaten gözüküyor haritalarda. Geçen senenin haritasından çok farklı bir görünüm var. Fakat e, yine de bu havadan yayılma süreçlerinin artacağını, e, vakaların da artabileceğini görüyoruz açıkçası. Onun dışında Ay'a da bakıyoruz. Ay on ikinci evde konumlanmış. Kendi haritamızda, Türkiye haritasında Ay on ikinci evde ve ikizlerde. Yine bu durumda Ay'da halk demektir. Halk on ikinci evde, hastanede ya da zor durumda. Bu sadece pandemiyle alakalı değil, genel anlamda zor durumda olmasıyla bazı göstergeler var burada. Mars da peşinden geliyor ve Mars'ın da çok özel bir konumu var astrolojide. Bu döneme özgü sadece. Astroloji bilenler bilir. Sınır dışında dediğimiz bir derecede seyahat ediyor yörüngesinde. Ne demek sınır dışında? Out of bounds dediğimiz, İngilizce söylediğimiz bir tabir var. Dünyanın eğikliği, biliyorsunuz eğik bir şekilde kendisi dönüyor etrafında ve de yörüngesinde. O yirmi üç derece, o eğikliğin dışında çıktığı, yirmi üç derecenin çok üzerine çıktığı bir deklinasyon derecesinde seyahat ediyor Mars. Bu ne demektir? Güneşin manyetik etkisinden, kontrolünün dışından çıkıyor, dışına çıkıyor demektir. Yani inanılmaz, Mars zaten savaşçı bir gezegen. Zaten havada, e, ikizlerde e, sınırsız olarak hareket etmesi ve girişimci hali veyahut da saldırganlık halinin çok fazla artması demek. Dolayısıyla bu bayağı bir sürüyor. Nisan, Nisan'ın yirmi altısına kadar out of bounds olayı e, konumu devam ediyor Mars'ın ve de e, demek ki yirmi altı Mayıs'a kadar, Nisan Mayıs'a kadar, Nisan'a kadar özür diliyorum, oldukça e, vakaların artabileceğini bu konuda ve aşılama olaylarının da çok fazla artacağını, bunlar ikisi beraber artabileceğini gösteriyor açıkçası. Ee, yine günün haritasına baktığımız zaman e, Güneş'ten bahsediyoruz, otorite. Otorite bizim, bizim yöneticilerimiz, ülke yöneticilerinin çok güçlü bir pozisyonda olduğunu, bazı şeyleri yapmak istediklerini, bilgi ve iletişim konularında e, maksimum güçlerini göstermek isteyecekleri, sınırsız olmak isteyeceklerini ve bu konularda bazı girişimler yapıyorlar. Fakat Mars dediğim gibi zor bir pozisyonda, çok maksimum saldırganlık seviyesinde, Ay'a da çok yakın e, seyahat ediyor. Ay da aslında Mars'la hiç geçinemeyecek bir pozisyonda, yani Ay saldırıya uğruyor gibi düşünmemiz gerekiyor Mars tarafından. Ne demek? Ülkenin otoritelerini alacakları aksiyonlar, kararlar halkın aslında duygusal e, dünyasına veyahut da duygusal beklentilerine e, ya da maddi beklentilerine karşılık veremeyeceğini söylüyor. Evet, bazı önlemler alıyorlar, bazı girişimlerde bulunuyorlar. Fakat nedense halk başka şeyler istiyor. E, otoritelerin bize sundukları alternatifler veyahut da çözümler gerçekten hani farklı bir dilde sanki, yani kendi dillerinde, kendi kafalarına göre bazı e, önlemler alıyorlar, bazı kararlar çıkartıyorlar. E, kendilerine göre halkın iyiliğine yapıyorlar bunu ama gerçekten halkın ne istediği, yani halkın kendisi yerine empati kuramadığını görüyorum açıkçası. Aynı Mars'tan e, tekrar bakarsak, Mars Merkür'le gerilimli açıda. Ve buradaki dediğim gibi iki tane e, gezegenin hiç pek uygun olmadığı, mutlu olmadığı pozisyonlarda olmasından dolayı bunlar biraz daha kötücül çalışabilir harita yorumu olarak. Bu Merkür dokuzuncu evde konumlanmış durumda ve Merkür genç insanlar, genç öğrenciler demek. dokuzuncu ev üniversitede olan olayları bize haberdar ediyor. Neptün'le birlikte dokuzuncu evde biraz belirsiz bazı kararların alabileceğini, Merkür balıkta olduğu için, düşük bir pozisyonda olduğu için öğrencileri tatmin etmeyen ya da onlar için gerçekten onların yararına pek e, O tarafta olmayan, onlarla empati kurup veyahut da onların onların gelişimi için veyahut da onların mutluluğu için pek alınabilecek kararlar gibi gözükmüyor bu Mars'a olan karesi açıkçası. Bu Mars'ta neydi hatırlarsınız, hatırlatayım. E, otoritelerin alacağı e, ani kararlar ya da girişimler ya da kararnameler e, bu konularda demek ki öğrencilerimize üniversitedeki akademik çalışmaları yap, yapan e, öğretim görevlilerini pek tatmin etmeyecek gibi gözüküyor. Yine bu Mars-Merkür karesi biraz çatışmayla alakalı bir gösterge. Çatışma, öfke, saldırganlık, motivasyonun zarar görmesi aslında. Düşündüklerimizi doğru bir şekilde ifade edememe, karşılıklı olarak yani halk ve devlet olarak söylüyorum bunu. Birbirlerini hiçbir şekilde anlay- anlayamamaları. Ama burada tabii ki güçlü olan Güneş, Güneş'in onuncu evde pozisyonu, pozisyonlanması, Güneş'in, otoritelerin kendi bildiğimi, kendi bildiğimi yaparım değil, benim dediğim olacak denilen bir, bir enerji yaydığını görüyoruz. Gene onun dışında diğer gezegenlere de bakalım. Plüton yedinci evde, evimizde gözüküyor o günün haritasında. Yani Türkiye'nin haritasında yedinci evi karşısındaki olan güçlü, güçlü devletler. Bu güçlü devletlerle yani bize bayağı bir zor zamanlar e, veyahut da bizim aleyhimize olan bazı kararları e, veyahut da ekonomik anlamda bize bazı kısıtlamalar getirebileceğini. Çünkü Oğlak'ta ve Oğlak e, parayla alakalı, işle alakalı, business demek Oğlak. Demek ki e, ithalat, ihracatla ilgili bazı e, yeni düzenlemeler, yeni kararnameler, yeni kısıtlamalar olabilir. Satürn de keza sekizinci evde Jüpiter'le birlikte. Burada da para piyasalarının çok zarar görmesi demektir. Zaten uzun zamandır bu konuşuluyordu biliyorsunuz. iki üç aydır bu görüntü vardı. Hem Satürn'ün hem de Jüpiter'in Kova burcunda olmasından mütevellit diye bir şey çıkıyor burada. Bu Satürn aynı anda Mars'la birlikte güzel bir açı yapıyor. Ama güzel açı yapması bizim için de bize lehimize değil maalesef. Çünkü iki tane kötücül gezegen Mars ve de Satürn'ün birbirleriyle anlaşması demek, iki büyük düşmanın birbirleriyle anlaşması ve daha büyük bir kötülüğü yaratma potansiyelinde olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla bu e, oto, bizim yöneticilerimizin yapacakları, alacakları kararlar veya da söylemleri, konuşmaları bu yabancı ülkeleri bizim karşımızdaki daha bizden daha güçlü, daha üst seviyede olan ülkeleri biraz kışkırtabileceğini, onlarla bir düello söz savaşına girebileceklerini e, gibi yorum yapabiliriz. Yani önümüzdeki altı ay içerisinde Ülkeler stratejileri arasında, yani iki Türkiye ve karşısındaki ülkelerle e, pek iyi anlaşamayacağını, biraz böyle hır, kavga dövüş bir şekilde sözel anlamda birbirlerine atışma içerisinde olabileceklerini, bunlar da bizim ekonomimize zarar vereceği yönünde e, göstergeler var açıkçası. Bunun dışında dediğim gibi üniversiteler, akademik konular konusunda, turizm konularında bazı sorunlar çıkabileceğini gör- görüyorum. Yani dokuzuncu evde bir Merkür balık, dediğim gibi düşük bir pozisyonda ama deniz kenarı olan konularda Merkür balık da olduğu için belki de birazcık iyileştirmeler görülebilir. Sadece deniz kenarı, turizmde belki de bir güzel bir e, girişimler veyahut da bir parasal anlamda bazı gelirler artabilir diye düşünüyorum. Onun dışında da e, kadınlar için Güneş-Venüs kavuşumu, oraya atladım galiba. Güneş-Venüs kavuşumu var. Otoritenin, üst yönetimin kadınlar lehine bazı yeni kararlar, yeni kanunlar çıkabileceğini, kadınları koruma anlamında Venüs yücelim olduğu bir derecesinde, Balık burcunun son derecelerinde Güneş'le ve Şiron'la kavuşumu, yani bu konuda otoritelerin, üst yönetimin kadınları koruyacak yeni kanunlar, kararnameler çıkarabileceğini gösteriyor. En azından bu konuda oldukça güzel göstergeler var. Türkiye genelinde açılar bu şekilde. Bir sonraki videomuz bireysel anlamda nasıl etkileyeceğini anlatmak istiyorum size. Bireysel anlamda çok daha olumlu olacaktır. Bu ülkeler açısındaki daha böyle otoriteyle olan ilişkilerimizi gösteriyor ve onların ekonomik, toplumsal sonuçlarını gösteriyordu. Şimdilik hoşça kalın.